Size selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Karşımda arkadaşım olacak. Yani daha kupama bakarsanız daha yeni başladığımı anlayabilirsiniz. Hemen şeye başlayalım maça. Evet. Adı Flex. Umarım çok bir şey yapmaz. Çünkü hayvan gibi saldırıyor sonra bir kere. Evet ya, heh, devini öldürdük. O da bizim devimizi öldürdü. Bunun barbarlarını yense oluyor gibi arkadaşlar. Clash Royale oynayanlar yorumlara yazsın. Bir de kulübünüzün, krallığınızın adını söyleyin. Onu da görelim. Arkadaşlar peki bir dahaki videoda ne çekelim siz ona karar verin. Biz ona göre bir dahaki videoda ne çekeceğimize karar vereceğiz. Mesela Brawl Stars var, Minecraft var, P U B G var. İstediğinizi çekeriz. Siz ne isterseniz onu yorumlara yazın, biz çekeceğiz. Her şey sizin için arkadaşlar. Sesim kötü geliyorsa bugün hasta oldum. Kusura bakmayın. Ben çok pis oynuyor. Elindeki kartları ben şu an görebiliyorum. Yan koltuktan oynuyor ama çok pis kartlar var ama atmıyor. Hep kötü kartlar atıyor bilerek. Hadi. İnşallah yeneceğiz. Arkadaşlar ee, yeniyoruz şu ana göre. Arkadaşlar bir kaleyi aldık. Kazanmamız da çok kolay olabilir. Kaleyi al. altmış saniye kaldı. Hemen hemen saldır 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 saldır. Evet, yeniyoruz şu ana göre. Şu ana göre yeniyoruz. Hemen dev gel gel. Dev geldi attık. Ee, şunu yollasam. Böyle böyle. Koçbaşı yolladı. Şöyle. Şuna bomba atacağım. Böyle. Bunu da böyle atacağım. Bu bunun hemen yapacağım. Gel gel gel. Dev attık. O da koçbaşı çağırıp duruyor ya. Ne takmış ya koçbaşına.
Evet, şu an yüz yirmi saniye kaldı ekstra. Hemen. Arkadaşlar şu an yenebilmek için elime geleni atıyorum. Ama inşallah yeneriz. Aslında böyle oyunlarda planlı gitmemiz lazım normalde. Ama bugün hiç öyle olmadı. Çünkü kurtarmak istiyorum kaleyi. Kaybettik. Arkadaşlar şimdi ilk, ilk elde ısınma turuydu. Bir dahaki yıllarda inşallah daha iyi oynayacağız. Hemen gönderdim. Kabul etsin. Bekliyoruz. Yazayım. Evet yazdım. Arkadaşımı bekliyorum. Hadi ya, nerede kaldı bu? Gıcık oldum. Ya arkadaşım da ne yapıyor ya? Yemek mi yiyor? Hadi be. Hadi hadi hadi. Gelmiyor ya bir türlü arkadaşım. Ha, sonunda kabul etti. Evet başladık. Kesin var ya şu sol taraftan atacak adamını. Eminim. Bu sefer bu tarafa oynayacağım devi. Evet. Devi de bu sefer de o tarafa attı. Devi yemeliyiz ya. Çok güçlü. Devi yemezsek olmaz. Sıkıntı. Çok sıkıntı. Arkadaşlar çok kötü gidiyorum. Yenmemiz lazım. Ya bir kale yedi bile. Arkadaşlar çok pis oynuyor. Evet. Arkadaşım çok pis oynuyor ya.
Evet, şu an şimdi böyle atayım. Bakalım. Çok zor şu an kazanmamız. Evet. Deve atacağım. Sonra goblinler. Goblinlerim saldırın. Saldırmadılar, öldüler. Hemen şöyle. Şöyle attık mıydı? Çok pis oynuyor arkadaşım. Şu an kurtarmak için elimden gelen her şeyi atıyorum. Hadi. Hadi alalım. Alın arkadaşlar. Yenelim lütfen. Bu sefer yeneceğiz. Şu an yırtıyor, yırttık galiba. Ama devi öldürdüler ya. Sıkıntı, büyük sıkıntı. Dev öldü. Geri geldi dev. Şu an inşallah biz yeneriz diye dua ediyorum sadece. Ani ölüm geldi. Çok pis. Şu an aşırı zor. Yendi. Ya, çok sinirlendim. Allah'ım ya Rabbim, lütfen bu eli ben yeneyim ya Rabbim. Bir şeyim de yok ki. Çıkar şu okçuyu. Daha yeni başladım diye bir şeyim de yok. Çok kötü oldu. Hemen gönderiyorum. Gönderdim arkadaşıma. İnşallah kabul etti. Heh. Flex inşallah bu sefer düzgün oynar. Çok pis oynuyor her seferinde ya. Çok pis oynuyor. Evet. Hoppa. Şimdi ne atsam acaba? Şunu mu atsam arkadaşlar? Info vermeden şey yapacağım. Ee, ne atacağımı söyleyeyim. Öyle gösterdim, attım şu an. Çok pis oynuyor ya. Çok gıcıma gitti.
Goblinler hadi. Mızrakçı goblinlerim benim. Go- Şimdi go- normal goblinleri de çağırdım. Yok, elime ne gelirse onu atacağım. Allah, yanlış yere attım ya. Heh, kurtardım. Tamam. Bunu atacağım şimdi arkadaşlar. Onların üstüne. Heh, bir kaleyi aldık. Bir kale tamamdır. Diğer kaleler vardı ama daha. Şu ana kaleyi alsak yeterli. Zaten diğer kale de gitmiş oluyor o zaman. Ama çok gıcık oynuyor ya arkadaşım. Çok güçlü. Ama arkadaşlar o arkadaşım bir yıldır falan oynuyor. Onunki bayağı oldu. Ben daha yeni hesap açtım şu an. Daha bin bir kupa mı ne? Nasıl ya? Hı. Yok ya abi, ne bin biri? yüz elli kupayı falan oldu herhalde. Şu an. Arkadaşlar çok pis oynamaya başladı. Barbarların gelme komikliği şaka mı? Yine, yine şimdi mesela bunu böyle gönder. Bunu da arkalarından göndersin. Goblinler de gitse o ana kaleyi almaya çalışacağım oynayacağım için. Bu sefer yendik. Yendik bu sefer. Bir emoji atayım haha. Evet. Ben çok iyi gidiyoruz. Bir tane daha atacağım. Acaba dört kişi gelir mi? Normalden atayım ya. Gönderdim. Hemen katıl yazacağım. Katil. Daha iyi. Arkadaşım geldi. Tuna Baba Piro'yuz biz be. Piro'yuz biz. Böyle böyle. Şimdi bekleyeceğim arkadaşlar. Gösterdim var ya. Info vermeden söylüyorum ki şey olmasın. Ya! Niye koydu ki? Git be kardeşim. Attım.
Şu an şunu atsam şunu bekleyeceğim. Hemen. Ha, bir kale cepte. Şöyle. Ağlasın karşı adam. Ağlatacağız. Ağlatacağız mı? Alacağız mı ya? Yenmeye başlıyor gibi. Barbarlarına çok gıcık oluyorum ya. Yeni başladım diye çok karakterim de yok ya arkadaşlar. Çok gıcığıma gidiyor o yüzden. Şunu atacağım. Şunu bekleyeceğim. Gösterdiğini. Çünkü onunla güzel patlatabiliriz. Şöyle. Ya bu dev niye oraya gidiyor? Ya aşırı gıcık bir dev ya bu. Hemen şunu da at. Orayı kurtarmaya çalışıyorum. Buradan kurtarsam da bura kalıyor. Ya oğlum bu nasıl bir şey? Gıcık oldum. Yenildik ya. Tamam, şu an bir bir gidiyoruz. Çok gıcık oldum arkadaşıma. Sinir, e, sinir emojisi atayım. Şimdi maç yine bir teklif ediyorum. Bu elden sonra bir el daha oynarız arkadaşlar. Ondan sonra yayın, e, şeyi kapatırım videoyu. Çok sürmesin diye. E, sonra ne videosu çekelim? Siz yorumlara yazın. Şöyle. Şunu şöyle atacağım. Yok. Şu dönenli kız var ya, çok gıcık oluyorum ya. Şövalye gönderdik. Ee, şunu oynayacağım ben sonra göre. Bir kaleyi aldı. Çok kötü oldu bir kaleyi alması.
Ya. Gıcık oldu. Çok gıcık oynuyor. Hmm. Bunlar geberir. Tamam. Şunu öldürecek. Şövalye attı. Onu öldürür. Bunu öldüremez ama. Şunlar da vursa yok. Gene öldüremez. Ya da öldürür ya bunlar. Öldür. Tamam. Şunu atıp arkasından şunu atacağım. Sen göstermeyin. Şimdi şunu da atacağım. Koşun. Goblinlerim. Bir kale cepte. Şu an ana kaleye saldırıyoruz. Şu, bir tane daha bundan çağıracağım ben. Çok iyi bunlar çünkü. Hemen hızlı hızlı hızlı. Heh. Geleni atıyorum hızlıca. Şunu bekleyeceğim. Şöyle atacağım. Bu bunu kurtarsa bu buna saldırır yine. Goblinlerim. Bekledim, bunu attım. on dokuz beş dört. Arkadaşlar karşı adam birazcık botlaştı. Emoji atıp duruyor. Biz yendik. Yendik, şişirdik. Dolma da yapıp pişirdik. Hemen. Bu son turumuz olacak. Sonra bir daha atmayız herhalde. Bir dahaki videoda ne yazalım? Ay ne yazalım diyorum. Ne yapalım? Siz karar verin. Yorumlara yazın, biz onu çekelim. Ee, sonra kanalıma abone olup like atmayı, bir sonra ilk videolardan sizin haberdar olmanız için kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Benim için abone ve like'larınız çok önemli arkadaşlar. O yüzden bak o kadar izliyorsun izliyorsun mutlu oluyorsun. Çok kolay ya. beş saniyeni almaz. Bir abone tıklayacaksın, bir like'a, bir de bir dahaki videoda ne istediğini yazacaksın. İlk videodan da sen haberdar olmak istiyorsan bildirimleri açacaksın. O kadar ya, çok bir şey istemiyorum. Olamaz ha. Az da olsa bir tarafı öne götürdük.
Şunu bekleyeceğim. Heh. Bunu atıp arkasından şunu atmayı düşünüyorum. Çok iyi oluyor o zaman. He, bekleyemedi onu. Şöyle. Şunu bekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle hazırlayayım. Geldiği gibi atacağım. Attım. Şimdi bunu atacağım. Attım. Sonra da şunu atacağım. Bunu atacağım arkadaşlar. Bekliyorum. Dört. Şimdi bunu atacağım. Bunu atacağım. Bunu atacağım. Baba. Şimdi bunu da attık mı? Mini P K. Arkadaşlar yendik. Yendik. Tamam. Arkadaşlar bugünlük yeter. Bir dahaki videoda ne çekmemizi istiyorsanız yazın. Bay bay.